Falan diye. <laughs> Oh. E, karnım ağrıdı yeter ya. Oh. Ee, ne haber? Ah.
Öyle işte yani neler oldu neler.
Amma çok anınız varmış abicim ya.
Ee, tabii yani orta birden beri ya. dokuz sene say say bitmiyor.
Allah tamamını erdirsin, ne diyeyim.
<laughs> Amin amin.
Bitmez tabii anılar ama saat hakkında bir fikri olan var mı?
Yani olsa olsa dört olmuştur.
Senin fikrini alayım.
Yok yok ya daha dört olmamıştır. Hani olsa olsa üç falandır. Ya sabaha kadar oturmuş gibi hissediyorum. O kadar yoruldum ama o kadar olmamıştır daha.
Sıkı durun o zaman. Saat yedi buçuk.
Ş- şaka.
Nasıl o kadar uzun konuşabildik ya?
Oho.
Ya tabii ya, perdeler de kapalı, ışık girmedi, anlayamadık onu.
Canım perdeler açık olsa ne olur? Yani yerin dibindeyiz. Işık girdiğim var buraya. Of. Bittik farkındasınız değil mi?
Oh. Vallahi ben okula yetişirim de siz bu halde nasıl kafede çalışacaksınız? Orası meçhul.
Biz uyuyacağız herhalde.
Aynen, hadi ben tuvalete gidiyorum.
Dur gidemezsin dur.
Nereye gidemem ben?
Ben bu saatte hiçbir yere gidemem. Benim duşa girmem lazım.
Gidersin, gayet iyisin sen, gayet...
Hayır.
Abi okula geç kalacağım.
Yapacak bir şey yok.
Ah. İşi uzun sürer mi?
En az yarım saat. Uyusak mı?
Aha.
Yavaş ya abi yavaş ya.